Bunlar muhtarın adamları. Çete gibiler, her yerdeler. Dikkatli ol o yüzden.
Tamam sağ olun. Bundan sonra dikkatli olurum.
Ne oluyor burada hey? Siz benim köyümde kavga mı ediyorsunuz?
Bana bak, sen nasıl muhtarsın? Utanmıyor musun adamlarını birine saldırtmaya?
Hadi be, bakın işinize. Onlar benim adamlarım değil, yalan konuşma.
Asıl sen yalan konuşuyorsun muhtar. Köydeki herkes onların senin adamın olduğunu biliyor.
Bana bak, ben de doğru konuş. Ben bu köyün muhtarıyım.
Yeter artık, istemiyoruz seni. Defol bu köyden.
Evet istemiyoruz seni. Senin gibi muhtar olmaz olsun.
İnsanlara hiç yardım etmiyorsun. Sen nasıl bir muhtarsın? Yeter be, onlar benim adamım değil, anlamıyor musunuz? Tanımıyorum bunları.
Aa, yalan söylüyor.
Hı?
Muhtar gönderdi bizi.
Hı? Hani senin adamların değildi? Yalancı. Beni öldürtmek istedin. Yakalayın şunu.
Hayır, olamaz.
Gel buraya muhtar, kaçma.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Resmen adamlarını benim üstüme yolluyor. Ben ne yaptıysam?
Defol buradan muhtar. Seni bir daha bu köyde görmeyelim.
Olamaz.
Artık sen bu köyün muhtarı değilsin. Defol.
Bunun hesabını soracağım. Hepsinden soracağım. Bu köyün muhtarı benim. Kimse beni köyümden kovamaz. Kimse.
İşte köyün muhtarı kaçtı gitti.
Ee ne olacak şimdi?
Delikanlı, bu köyün muhtarı sen ol. Senin gibi iyi insanlar lazım bu köye.
Yok ya, ben anlamam ki.
Anlarsın anlarsın. Bu köydeki bütün köylüler seni çok seviyor. En iyisi sen muhtar ol.
Vallahi bu kadar çok istiyorsanız bir denerim yani. Neyse yarın konuşuruz.
Ne
Çok iyi
Eski muhtar çok
olacakmış?
birisi.
kötüydü.
İnşallah
Bu köye yeni bir
Bilmem, muhtar olacak
muhtar olur.
muhtar
galiba.
Evet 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 doğru
şart.
Evet, bence de.
söylüyorsun.
Sevgili köylüler, sessiz olun, iyi dinleyin beni. Bakın beni çok seviyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum ve hep sizlere yardım etmeye çalışıyorum. Ama ben bu yardımları muhtar olmak için yapmadım. İçimden geldiği için yaptım. Lütfen bunu unutmayın sevgili köy halkı. Köylüler Arda'yı çok sevdi, muhtar olmasını istiyorlar.
Senin gibi birisi bu köye şart. Lütfen muhtar ol.
Ama...
Lütfen evladım muhtar ol. İnsanlara yardım ediyorsun. Çok iyi birisin. Muhtar ol. Muhtar ol.
Muhtar ol! Muhtar ol!
Muhtar ol.
Muhtar ol! Tamam tamam, sakin olun. Madem ki bu kadar çok istiyorsunuz, muhtar oluyorum o zaman. Artık bu köyün muhtarıyım. Bu köyü çok fazla geliştireceğiz. Köydeki herkes zengin olacak. Yeni yeni yerler yapacağız. Bir sürü yer inşa edeceğiz. Bundan sonra Muhtar Arda'nın devri başlıyor. Muhtar olduğumdan beri köyü çok fazla geliştirdim ve hala geliştirmeye devam ediyorum. Köyümüzü bayağı bir büyüttük ve etrafına güvenlik için duvarlar çektik. Bu duvarlar sayesinde içeri zombiler ve kötü insanlar giremiyor. Köyümüze yeni bir sağlık ocağı yaptık. Yeni yeni apartmanlar yaptık. Çocuklar için oyun parkı yaptık. Köyümüzün içine yeni yollar yaptık. Belki de ilerleyen zamanlarda şehrimizle birleştiririz bu köyü. Belli olmaz yani.
Çok mutluyum. Artık bir işim var. Evim var. Evsiz değilim artık.
Haydar oğlum burası çok güzel olmamış mı?
Evet, ben bu köyü artık çok seviyorum.
Merak etmeyin sevgili köylüler, hepinize bakacağım. Ne hastalığınız varsa öğreneceğiz.
Evet, sırayla içeri alıyorum şimdi, bekleyin lütfen.
Allah Arda Muhtar'dan razı olsun. Onun sayesinde bugünlere geldik.
Ay evet, eski muhtar öyle miydi? Kimseye yardım etmiyordu. Gidip bir köyü turlayayım. İnsanların eksikleri var mı acaba? Sonuçta artık bu köydekiler benim halkım sayılır. Onlarla konuşup eksiklikleri öğrenmem lazım. He, şurada ne oluyor ya? Babam değil mi o? Köy çıkışına doğru gidiyor. Ben de bir yanına gideyim. Ne oluyor acaba orada? Aa, bunlar şehirdekiler. Köyüme gelmiş hepsi. Kerem komiser, ne oluyor burada? Arda, köy muhtarı olduğunu duyduk. Hep beraber geldik. Kerem komiserim, hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz beni. Hadi hemen içeri girin. Golemler açın kapıyı, girsinler içeri. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi gelin içeri. Bu köyü çok fazla geliştirdim. Muhtar olduktan sonra bir sürü ev yaptırdım. Hepinize yetecek kadar ev var, merak etmeyin.
Elimden aldılar resmen köyümü. Köyümü geri almak için ne gerekiyorsa yapacağım. O Arda denilen çocuk. Muhtarlığımı da elimden aldı, köyümü de. Bunu yanına bırakmayacağım asla. Bu gece köye saldırıyoruz ve köyümüzü tekrar geri alıyoruz.
Evet işte bu. Herkes çalışmaya başladı. Çok mutluyum. Kerem komiser kolay gelsin.
Ha, sağ ol Arda.
Halo abi, size de kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, kolaysa başına gelsin.
Neyse gideyim artık, çalışıyorlar. Fazla rahatsız etmeyeyim.
Ha, ha, hadi hadi çalışın. Artık köylüyüz. Köyümüzü geliştirmemiz lazım.
Baba, gübreleri getirdim. Aşkım yardım etsene, şunları taşıyalım. Bayağı ağır ama dikkat et.
Vallahi Arda Başkan'dan Allah razı olsun. Onun sayesinde bugünleri gördük. Köyümüzde artık evsiz insan kalmadı bile. Herkesin altında son model arabalar var. Hepsi Arda Başkan sayesinde. Allah ondan razı olsun.
Evet evet doğru söylüyorsun. kırk yıl düşünsem köyün bu hale geleceği aklımın ucundan geçmezdi bile.
Aynen öyle.
Köyde gece olmuştu ve tüm köylüler uyurken eski muhtar köye saldırı planları yapıyordu. Amacı ise tekrardan köyü ele geçirmekti.
Hazır olun, başlıyoruz. Ben deyince atacaksınız. Kapıda nöbet tutan golemlere de dikkat edin. Hazır ve şimdi!
Hı, ne oluyor? O ses neydi?
Hı, baba ne oluyor? Evimiz kırıldı.
Olamaz. Siz burada kalın. Sakın evden çıkmayın.
Ne oluyor Arda?
Bilmiyorum, öğreneceğim. Siz evde kalın. Golemler ne oluyor?
Saldırı var, toplanın.
Olamaz, saldırı var. Dikkat dikkat köy halkı, iyi dinleyin beni. Şu anda köyümüze bir saldırı düzenleniyor. Sakın evlerinizden dışarı çıkmayın. Biz golemlerle birlikte gerekli müdahaleyi yapacağız. Siz sakın evlerinizden çıkmayın, evlerinizde kalın.
Fırlatın!
Hadi golem, hadi önden git.
Tamam efendim. Ha?
Hayır golem. Olamaz, mancınıklarla saldırıyorlar. Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa bunlar köyü paramparça ederler. Arkadaşlar sonraki bölüm çok aksiyonlu olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Hoşçakalın.